Hasan gelmiş iki tane kızla. Ben diyor ki tamam kardeşim, sen iyi adamsın. Ama ondan sonra biz başladık şey e, oda servise sipariş verdik. Bira getirdiler, bira içti bilmem ne. Bir anda baktım saat on iki oldu. Diyor ki Hasan başlayalım. Bekle bekle. Ben okey tamam. Bekledim bir saat. Bir saat sonra Hasan ne oldu? Okey ben başlıyorum. Tamam. Diyor ki tamam ama burada Kuli burada ben diyorum, ne olacak ki burada? Bir tane yatak var yeter kardeşim.
Dört kişi.
Evet. Zaten <laughs> biz yatmak için gelmedik ki burada kardeşim. Ondan sonra bana diyor ki tamam tamam tamam. Kızlar suyunu. Ben de öyle. Hasan Allah şortunu çıkarmadı. Baktım diyor ki ne oldu? Yok yok bir şey yok tamam. Ben başladı vurmaya. Tamam Allah Hasan durur şortla. Bakıyorum diyor ki kardeşim ne var ya? Yok ya. Kuli ben evet. Bende ne var? Yok. Utanıyorum ya. Ben diyor ne var? Yok. Ya seninki büyük benimki küçük. <laughs> Ondan sonra ben de diyor ki tamam kardeşim. Herkes zenci değil ki kardeşim.